Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel şöyle kabartmalı bir örgü modeli anlatacağım. Bu şekilde modelimiz çok hoş gözüküyor. Bu modelimizi ister yetişkin bayan örgülerinde ister bebek çocuk örgülerinde birçok alanda kullanabilirsiniz. Yapılışı da oldukça kolay bir model. Bu şekilde modelimiz üç boyutlu gözüküyor. Evet. üç buçuk numara şiş ile orta kalınlıkta bebe yünü olmayan bir iple, iple çalıştım. Burası modelimin arka yüzü. Altına haroşa uyguladım. Siz isterseniz lastikte çalışabilirsiniz. Anlatımını da yine üç buçuk numara şiş ile bebe yünü ile anlatacağım. Modelimin ilmek sayıları dört ilmek ve katlarından oluşmakta. dört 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 ilmeklerimizi atıyoruz. Artı iki artı iki. iki tane de yani kenar ilmeği artı ikiden sonra ekledikten sonra modelimizi modelimizin düz yüzünde kuracağız. Altına lastik ya da haroşa ördükten sonra ben burada ters yüzden bir sıra düz örgü ördüm geldim. Şimdi burada örgümün düz yüzünde bir sıra daha düz örgü öreceğim. Sonra tekrar örgümün ters yüzünde de ters örgü öreceğim. İki sıra şöyle bir düz zemin hazırlamamız gerekiyor. Burada şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün düz yüzündeyim. Örgümün düz yüzünden düz örerek örgümün ters yüzüne geçtim. Ters yüzde de şimdi tamamen ters öreceğim. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İlmeklerimi tamamen sıra sonuna kadar ters örgü olarak örüyorum. Örgümün ter, ters yüzünde tamamladım. Düz yüzü çeviriyorum. Düz yüzü çevirdik. Şöyle iki sıra bir zemin oluşturduk. Tabi burada bir diş haroşa olduğu için çok fazla gözükmüyor. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Örgümün düz yüzündeyim. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmek düz ördüm. Şöyle ilmeklerimi şöyle birbirinden ayırdım. Şurada iki tane ip gözüküyor arada. İki, iki sıra ipimiz var. Bir, ikincinin altından, ikinci ipimin altından buradan şişimi takıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi çıkardım, birazcık uzattım şöyle. Tekrar iki ilmek düz örüyorum.
Bu şekilde iki ilmeğimin arasında olan şu iki tane ip var. Sıra geçişlerinin ipleri. Bu iki tane ipin altından, birinciden değil ikincinin altından şişimi takıyorum, ilmek çıkarıyorum ve birazcık uzatıyorum. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğin, iki ipin yani sıra geçişi olan ipimizin iki tanenin altından girerek ilmek çıkarıyorum. İki tane düz örüyorum. İki düzden sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle tam gözüküyor mu? Bir, iki. İkincinin altından ilmeğimi takıp çıkardım. İki düz. Tekrar iki tane ipin altından şişimi takıp ilmek çıkardım. Birazcık boyunu uzattım. Tekrar iki tane düz örüyorum. İki ipin altından tekrar ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İki tane ipin altından şişimi takıp ilmek çıkarıyorum. İki ilmek düz örüyorum. İki düz, tekrar iki tane ipin altından iki düz örüyorum. İki tane ipin altından şişimi takıp ilmek çıkarıyorum. Bir kez daha yapıyoruz. İki tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi de şöyle ters ördüm. Örgümün düzlüğünde şimdi modelimizi kurduk. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmek öreceğiz. İki tane ters örüyorum. Bu çıkardığımızın ilmeği örmeden atlatıyorum sağ şişime. İki ilmek ters örüyorum. Sıranın altından çıkardığımız ilmeği örmeden sağ şişime atlatıyorum. İki ilmek ters. İpim hep ön tarafta, kendime doğru. Çıkardığım ilmeği örmeden şişime atlattım. Bu sırayı da bu şekilde ilerliyoruz. İki ilmek ters ördükten sonra burada çıkarıp uzatmış olduğum ilmeğim var. Bu ilmeğimi örmeden ipim ön tarafta şişime atlattım.
İki ilmek ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime atlattım. Bu şekilde. İki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümü şimdi düz yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada bu ilk ilmeğimin, benim ilmeklerim yönü bu şekilde geldiği için çevirmem gerekiyor. Şöyle çeviriyorum bunu. Bu şekilde gözüksün. dört tane ilmeğimin içine şöyle şişimi takıyorum. dört ilmeğimi genişlettim. iki tane ortada düz ilmeğim var. iki tane de kenarlarında olan alttan çıkarmış olduğum ilmeğim var. Bu dört ilmeğimin içine şişimi taktım. Şöyle arkadan bir ilmek içinden aldım. Birazcık uzattım. Birazcık uzattım. Şimdi bu dört ilmeğimin şöyle ön taraftan içinden girerek bir ilmek daha çıkarıyorum. dört ilmeğimizi burada kestiğimiz için iki ilmeğimizi tamamlıyoruz. Zaten iki ilmeğimiz vardı. Yine iki ilmekten devam ediyoruz bu şekilde. Ortadaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Geldim yine model yapacağım yere. Bu şekilde. Bu ikisi kenarlarda uzatılmış olan ilmeklerim. Örmeden aldığım ilmeklerim. Şöyle yönünü değiştirdim. iki, üç, dört. dört ilmeğimin içinden girdim. Bir ilmek çıkardım. Ve bu şekilde şişimi ön taraftan dört ilmeğimin içinden de taktım yine. Burada da yine bir ilmek daha örüyorum. iki ilmek düz, dört ilmeği. Zaten bunlar arada çıkardığımız iki ilmek, şunla şu. Ortada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeği kesip tekrar içinden tekrar iki ilmek çıkarmış oluyoruz yani. dört ilmeğimin içinden girdim, ilmek çıkardım. Burada arkadan ilmeğimizi çıkardık. Şimdi ön tarafından bu şekilde dört ilmeğimin içine giriyorum. Burada yine ilmeğimi şöyle tutmam gerekiyor. Burada da bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum.
Bu şekilde iki ilmeğimi yine elde ettim. Ortada iki tane düz. Geldim yine model yapacağım yere. Şu ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. iki, üç, dört. Dördünün içine birlikte girdim. Şişimi arkaya aldım. Bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar dört ilmeğimi bu defa ön taraftan girerek bir ilmek de bu şekilde çıkarıyorum. iki düz. Yine burada dört tane ilmeğimi birlikte içine girdim. Bir ilmek çıkardım. Tekrar burada ön taraftan da girip bir ilmek daha çıkarıyorum. bir, iki düz. dört tane ilmeğin içine şim taktım. Şimi arka tarafa aldım. Bir ilmek çıkarıyorum. Ve ön taraftan şimi getiriyorum. dört ilmeğin içinden tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arkada, arka sırada bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Ters yüzde ilmeklerimi tamamen sıra sonuna kadar ters ördüm. Örgüm düzlüğünü çeviriyorum. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelde yerini kaydıracağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada kenar ilmekten sonra şimdi burada iki tane şöyle sırada olan iki tane ipin altından ilmek çıkaracağım. Şöyle iki tane ipin altından bir ilmek çıkarıyorum. Uzatıyorum. İki düz ilmeğimi bu şekilde örüyorum. İkinci modelimizi de bu şekilde kuruyoruz. İki ilmeğimi ördüm. Yine burada iki tane ipin altından, iki sıra geçişin altından şimdi taktım, bir ilmek çıkardım. İki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar geldim burada iki tane yine burada gözüken bu iki ipin altından ilmeğimi çıkardım. İki tane düz ilmek örüyorum.
Şöyle ikincinin altından ilmek çıkardım. İki düz ilmeğimi örüyorum. Aralarda iki tane düz ilmeğim var. Sonra iki sıra alttan ilmek çıkarıyorum. İki düz, iki sıra altından ilmek çıkarıyorum. Birazcık boyunu uzatıyorum. İki düz, tekrar ilmek çıkardım. İki düz ördüm. İlmeğimi çıkardım, tekrar iki düz ördüm. Tekrar bir ilmek çıkardım. İki düz, bir ilmek çıkardım, iki düz örüyorum. İki düz, iki tane düz, yine bir ilmek çıkarıyorum buradan. Tekrar iki tane düz örüyorum. Yine sonunda kenar ilmekten önce şu aradan iki kat ipin altından ilmek çıkaracağım. Kenarda olduğu için biraz zor olacak ama bir, ikinciyi de buldum. Evet, ilmeğimi çıkardım ve bu kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzünde yine ters ilmeklerimizi öreceğiz. Örmeden aldığımız ilmeklerimizi sağ şişimize atlatacağız. Kenar ilmekten sonra hemen ipimi ön tarafa aldım. Aradan çıkarmış olduğum ilmeğim var. Bunu atlattım sağ şişime. İki ters örüyorum. Bu da yine atlatmış olduğum ilmeğim var. Aradan çıkarmış olduğum ilmeğim atlattım. İki ters, ipim hep ön tarafta. Aralarda çıkarıp uzattığımız ilmeklerimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. İki ters örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Ters yüzde sıramı tamamladım. Şimdi örgümün düz yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden ters olarak aldım. Hemen burada ilk başta kenardan çıkardığımız ilmeğimiz var. Bu ilmeğimi şöyle çeviriyorum yönünü. Burada yine dört tane ilmeğimizi topluyoruz. Ortada iki tane düz ilmek, kenarlarda aralardan çıkarmış olduğum ilmeklerim. dört ilmeğimin içine şimdi taktım. Şöyle bir düz olarak ördüm. İlmeğimi birazcık uzatıyorum.
Bu defa ilmeklerimin ön tarafından şişimi taktım. Bir ilmek de buradan çıkarıyoruz. İlk modelde yaptığımız işlemi burada tekrar yapıyoruz. Sadece modelimizin yerini kaydırdık. Ortada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Geldim yine burada dört tane ilmeğimi. iki, üç, dört. dört ilmeğimin içine girdim. Bir ilmek çıkardım. Bu defa dört ilmeğimin ön tarafından bir ilmek daha çıkarıyorum. Ortadaki iki ilmeğimizi bu kenardaki çıkardığımız ilmeklerimize birlikte kesiyoruz. İki ilmeğimizi tekrar yerine koyuyoruz. Ortadaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Geldim dörtlü ilmeğime. Tekrar dört ilmeğimin içinden bu şekilde bir ilmek çıkardım. Sonra da ön tarafından girerek bir ilmek daha çıkarıyorum. Evet, burada da sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. İkinci modelimizde sizinle birlikte kurduk. Şimdi burada örgümün arkasında ters örgü öreceğim. Tekrar ön yüze geldiğimizde ilk modelde kurduğumuz gibi kenar ilmekten sonra iki düz aradan ilmek çıkaracağız. İlmeğimizin boyunu uzatacağız. Sonra tekrar iki düz, yine aradan iki ilmeğin altından, iki sıranın altından ilmek çıkaracağız. İlk yaptığımız modeldeki gibi devam edeceğiz. Üçüncü modelimizi. Dördüncü modelimizde de bu şekilde kenar ilmekten sonra hemen ilmek çıkaracağız. Bu şekilde örgümüzü ilerleteceğiz. Devam edeceğiz. Evet. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.